Saat çok erken. Başladı mı lan? Başlamış ha. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Dışarıdaydım. Amına koyduğumun ayakkabısını şimdi. Anasını avradını. Şimdi ha, şu kameradan da bıktım ya. Vallahi bıktım. Düze, düzelttim mi acaba? Olduğu kadar olmadığı kadar ya. Arkadaşlar ee, şöyle söyleyeyim. Alkolün dibine vurduğum bir iki gündür buradayım yani. Hiç kalkmadan. Bu tabii ki bir canlı yayın yapacağım demiştim arkadaşlar size. O ne lan? Haydi tüh. Sivas'ta otobüs devrilmiş. Ah be, yirmi kişi. İkisi ölü, on sekiz yaralı var. Ya. Arkadaşlar bayram öncesinde böyle şu e, şoförlerimizin de e, dinlenemediklerini düşünüyorum ben. Habire onlara servis attırıyorlar. Aslında onlara da ring diyorlar galiba ya. Öf, öf, ne kadar insanlar bayramda sevdiklerine kavuşacağım derken arkadaşlar e, söylediklerimle yaptıklarım bu videoda aynı olmayacak, kusura bakmayın. Hani demiştim size canlı yayın açacağım. Canlı yayın açacağım ama e, Ya gördüğünüz gibi ortada cinayetler de burada. İnanılmaz e, alkol aldım. Gün ağardı. En son videomda hava kararıktı. Demin de size şey gösterdim. Hani susmus yaptım ya, komşularım da duymasın, uyanmasın, rahatsız etmeyeyim diye. Ee, videonun başı şey arkadaşlar, bulunduğum yerin, şu an bulunduğum yerin terası. Oradan böyle bir çekeyim dedim. Baktım bir merdiven var. Yukarıya çıkıyor. Lan dedim bu neresidir? Bir çıkayım bakayım dedim. Baktım ha teras varmış. Haberim yoktu. Ha, pek de bir bok manzarası da yok zaten ama işte öyle bir değişiklik oldu. Beklemeye aldım zaten, farkındasınız. Yani bir otuz kırk saniyelik bir video öyle çatıdan. Ee, bir tane ufak aldım vodka. Kesmedi. Bir tane daha aldım. Söyledim ya arkadaşlar, şey var. Burada sabahladı, sabaha kadar açık bir büfe buldum. Ee, Allah'tan büfe var yani. Elim ayağım titriyor sonra. Adam da bana baktı zaten. Demin konuşuyoruz. Ha, dedim bir de değişiklik yapacağım dedim. Abi sana dedi soğuk vereyim mi dedi. Soğuk ver dedim ya. Çabuk dedim kana karışır. <laughs> Adam da demiştir bu alkolik müptezel. Doğru. Artık bunu kabullenmem lazım ya. Ben almadan duramıyorum. Her neyse. Birazdan çıkacağım arkadaşlar. Ee, bir şeyler alacağım. Ee, bu videoyu sizden geri dönüşlere göre belki yayınlayacağım. Belki şey şöyle yayınlayıp da silebilirim. Lütfen böyle e, bokunu çıkaran yorumlar yazanlar olursa da müdahale edin arkadaşlar. Yoksa videoyu komple kapatırım yorumlara. Ee, şey yapmam. Beni beğenirsin, beğenmezsin. Amına koyayım. Böyle hani şey yapma yani. Beni coşturtma, o kadar diyeyim. Neyse. Ee, ay, ay. Kim söylediydi bilmiyorum da Gene sizden gelen bir e, beni yönlendirme sonrasında bu mikrofonu aldım. Bu yaka mikrofonları arkadaşlar bilmiyorum, çok güzel. Sesimin de size iyi geldiğini düşünüyorum. Şuraya sabitleyeyim ben. Niye böyle röportaj yapan gazeteci gibi kaldı orada. Vallahi iyi ki de almışım. Son o, o süreçten sonraki videolarıma bakıyorum. Gerçekten ses güzel geçmiş. Arkadaşlar normalde hani şey yapmam. Ben bir videoyu paylaşırım. Gönderdim sanal dünyaya. Tamam, bitti. Ben geriye dönüp aa ben burada ne konuşmuşum, ne yapmışım diye bakmam. Ama geçen gene bir ortak burada tanıştığım bir kardeşim bir şey söyledi. O beni üzdü. Ee, bizim Serhan'dan bahsetti. Gene aklıma geldi ya çocuk. Biliyorsunuz arkadaşlar, söylemiştim. Tramvayın altına düştü de. kırk dört yaşındaydı ya. yüz on kiloydu ve e, vücutçuydu. Şu an bana bakın. Şu hale bak. Göbek bir yanda, göt bir yanda, kafa kel. Sporla bugüne kadar hiçbir zaman işim olmamış. Ve spor yapmaktan da nefret ederim. Yapana saygı duyarım, eyvallah. Ama spordan nefret ederim arkadaşlar. <coughs> Yani bir yaradan sana vücudunu yor diye bu bedeni vermemiş. Ben o mentaldeyim. Arkadaşlar saatte yedi, yedi buçuk galiba. Kaç? yedi on beş. Ha, yedi on beşmiş, tamam, doğru. Televizyona çıktı, ona baktım. Arkadaşlar bu videoyu öğleden sonra atarım büyük ihtimalle. Bu saatte yüklemem. Ee, içimden geldi. Aslında haberlere bakıyorum. Bu şeyler var. Aslında haberleri de izlemek insanların, bizlerin sağlığı için hiç yararlı değil arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Tutuyorlar, çıkıyorlar, işte lüzumsuzdan bahsediyorlar. Lüzumsuzun etrafındaki yancılardan bahsediyorlar. Sinir oluyorum. İnanılmaz sinir oluyorum. Allah'a çok şükür. Hiçbir zaman için bu e, çapsızların Çapsızlara kendi hür irademle katkıda bulunmadım. Cümlelerimi özenle seçiyorum ki e, sıkıntı yaşamayayım. Ama bunlar bunlar var ya, bunların yatacak yerleri yok. Ama bak bir tane teyzeyle YouTube'da gördüm. Röportaj yapılmış. Bizlere yaşattıklarını yaşamadan ölmesinler dedi kadın. Ah etti. İnşallah da öyle olur. Ama olacağını sanmıyorum ama belki olurlarsa da biz göremeyiz. Ben göremem en azından. Çünkü onlar götlerini sıyırırlar, kaçarlar. Bunların ee, dayısı, amcası, damadı hepsi yurt dışına para istiflemişler. Kaçarlar bunlar. Ama hiçbir günah olmayan, hala da söylüyorum, Ekrem Başkan var. Bak içeri aldılar. Neden? Biliyor çünkü o koltuktan onu kaldıracak o. O koltuktan kalktığı zaman bizim muhtardan bahsediyorum ha, yanlış anlaşılmasın. Neyse siktir et ya. Vallahi siktir et. Kör olur, kör ölür, badem gözlü olur. Amına koyayım. Gene işin ucu sana bana dayanır. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Aslında hep ne isterim biliyor musunuz? Birilerinin <clears throat> tek elinden çıksa şu platform, istediğimiz gibi her şeyi rahatlıkla konuşabilsek istiyorum ama maalesef bugün burada bunları konuşuyorsam yarın ne bok olacağım belli değil. Anında kapını çalarlar, anında. Bak doğalgaza yerleştireceklermiş. İllere göre yerleştirme modunu açıklamışlar. Zaten ne olsa bizlere kaçıyor arkadaşlar. Ee, sıkıntı yok. Neyse. Ee, arkadaşlar ben gene o riske girmeyeceğim. Bu e, yüksek ihtimalle bilmiyorum.
Yapıcı ve e, olumlu olmayan yorumları gördüğüm zaman bu videonun da yorum bölümünü kapatacağım arkadaşlar. Ee, bunu yüklemem öğleni bulur san- sanırım. Görüşürüz. Hadi hoşça kalın. Ay ay.